Evet hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi PUBG'deki lootlanmayı, yani silah toplamayı yapacağız birlikte.
Baba dur, ben de duyuru
Hazırız.
Part 2'de savaş
yapacağım.
Şu anda evet.
gelecek. Part 2'de savaş.
En çok Çınar PUBG'yi seviyor. Bilmem ne PUBG'den seviyor.
Şimdi part 1'de lootlanmayı gösteriyoruz. Part 2'de savaş olacak, hazır olun. Şimdi lobideyiz. Evet, lobideyiz şu anda.
<laughs> Çantam atlayacağım.
Evet, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uçaktayız. Şimdi atlayacağız. İyi. Evet, şimdi atladık. Evet. Şimdi silah aramaya hadi bakalım. Aha, tamam, Çağlar buldu.
Aldım.
Devam et. Arayın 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 arayın. Buralarda var mı?
Burada silah yok.
Çık çık. Konuşun kendi aranızda.
Şimdi nereye?
Şimdi buraya.
Ben şimdi minikin buldum.
Aha, buldun mu silah?
Bir AK-47.
Çağlar sen ne buldun? Sen de tabanca mı buldun?
Ama şarjör yok.
Tamam. Şarjörünü de bul. Çağlar öbür tabancanı unutma.
Burada bir şey yok.
Onu nereye koyayım?
Burada bir şey yok.
O elinde tut onu.
Bir uzatılmış 7.62 şarjörü.
Tamam tak.
Şimdi ne yapacağız?
Bir P92 99 mm.
Şimdi ne yapıyoruz? Kaskı mı?
Oğlum takım arkadaşını dinle. Abini dinle.
Şimdi biraz drop geliyor bak. Orada.
Hadi drop'a koşun o zaman.
Drop'a gidelim. Ama yavaş yavaşça. Drop inmiş. Çabuk.
Oha, patlatın drop'u. Ne var?
Çanta al, yelek. 3 seviye yelek kask.
Yeleğini giy Çağlar.
3 seviye kask ve yelek var.
Önce ben kaskımı takayım. Dur şu kask. Şu kask.
Hadi düşman gelecek. Yere çökün, yere çökün. Görülürsünüz şimdi.
3 seviye kask.
Böyle mi baba?
Evet öyle.
3 seviye çantamız. Tabancamı bunun içine koyacağım.
Ben daha takamadım. Baba takar mı?
Tamam bir dakika, Çağlar, Çınar abin yardım edecek sana.
3 seviye çanta. 3 seviye çantamı da taktım. Ve şimdi drop'taki silahlar. MK14 7.62 mm. 10 şarjör kapasitesi var. Otomatik bir silah.
M24 7.62 mm kurmalı keskin nişancı. Ben bunu alacağım.
Ben de.
MK'yı almayacağım. MK çok seken bir silah. O yüzden AK-47 ile devam edeceğim. Çağlar da şu anda elinde bir R815 var. Tabanca. Onu bırak, onu da alacak. Ama yanına bir de MK14 alacak.
Oğlum MK14'de şey var o beyaz silah, beyaz tabanca nerede?
Ama
MK14 alacak.
Tamam şu kaskını bir tak.
Eğer yolda rastlarsak bir silah daha alabiliriz.
ben takıp bana artık kaskımı takın. Takamıyorum.
Hayır o MK14 Çağlar'ın boyundan büyük, nasıl taşıyacak?
Taşır. Tamam Çağlar.
Yeleğini giydir.
Hayır.
Ölmeyeceğim. Hadi.
Yeleğini giydir.
Bir seviye yelek gel.
3 seviye yelek, evet.
Hücum yeleği. Gel.
Ama
Tamam onu hallederiz.
çok sıkıyor.
O zaman şöyle yapalım. Şöyle bir şey. Tamam. Kaskın.
Düşer o, düşer. Biraz gevşet.
Kaskın.
Çantanı tak.
Çantam. Hadi üçü. Hadi Çağlar, düşman basacağım şimdi. Al. Sen MK'yı al. Al.
Onu alamaz ya.
Ben bunu almam.
Tamam ya.
Sen o şeyi alsın, AK'yi alsın.
Sen AK'yi al. Ben MK'yı alayım.
Çağlar şeyini takamadı, durun.
Ama ben
Ben baskına gidiyorum.
ya şu kask hiçbir şey yapamıyor ya.
Tamam o kaskı takma o zaman sen.
Hayır, ben kask atacağım ama bunu değil.
Çağlar buraya gelsene. Çınar buraya gel. Abin yanına gitti. Abini çağır buraya. AK'ni al, silahını al. Gel şunun şapkasını giydir.
Düşman görüldü.
Ya düşman görüldüğü boş ver. Şunun şeyini bir giydir, kaskını ya.
Ben bu kaskı giymem.
O zaman benim kaskımı giy.
Tak şeyini tak Çınar. Çitini tak.
Ben kasksız da gezerim. Zaten benim kaskım çok hasarlı.
Sen şurada bir yerde kovboy şapkası var, onu tak.
Gerek yok. Hadi basalım.
Hadi yürü. Çınar, Çağlar şey tabanca almayacağım. Tamam AK aldı, tamam. Devam et.
Baskın.
Bas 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 bas.
Tak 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 tak.
Silah mı düşmüş?
Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Ay bayıldı, abini kurtar. Abini kurtar. Abine can ver. Can ver, can ver, can ver, can ver. Elini tut. Tamam hadi. Hadi kalk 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 kalk. Orada bir tane leş var. Adam ölmüş Çınar. Yerde mavili. Tamam hadi devam et.
Bundan bir şey çıkmadı.
Devam et. Burada bir şey var mı? Araba var, arabaya binin. <laughs> Aa, Çınar öldü. Çağlar. Saklan saklan, pus bir yere, pus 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 pus. Tamam saklan, ateş ediyorlar.
Tak tak.
Kendini gösterme.
Tak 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 tak.
Tak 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 tak.
Adamların hepsini öldürdün.
Winner winner chicken dinner.
Aa, evet, Çağlar winner. Çağlar kazandı. Evet arkadaşlar, PUBG Mobile'imiz bizden bu kadar. Sonra görüşmek üzere.
Devamını istiyorsanız yazın yorumlara.
Evet, yorumlara yazın, yenisini bekliyoruz diye yenisini çekelim.
Beğenin.
Like atın bize.
Paylaşmayı da unutmayın.
Evet, paylaşın videomuzu.
Kalp yapın, kalp yapın.
Evet, kalp yapın.
Boy boy.
Haydi el sallayın çocuklar.
Boy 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 boy.
Woohoo. <laughs>